Değerli izleyiciler, AK Parti on bir maddelik sosyal medya düzenlemesine ilişkin teklifi bu hafta meclise sunacak. Almanya modelinin örnek alındığı düzenleme eğer Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul görürse büyük ses getirecektir. AK Parti grubu hazırladığı teklifi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sundu. Son şekli verilen on bir maddelik sosyal medya düzenlemesinin meclis tatile girmeden yasalaşması planlanıyor. M H P'ye de gönderilen teklifin yarın da muhalefet partilerine iletileceği öğrenildi. Bu hafta meclis başkanlığına sunulacak teklif ile yükümlülüğünü yerine getirmeyen sosyal ağ sağlayıcılarının internet trafiği bant genişliği önce yüzde elli, daha sonra yüzde doksan beşe kadar daraltılacak. Sosyal ağ sağlayıcıları Türkiye'deki kullanıcıların verilerini Türkiye'de barındırmak zorunda olacak. Bu yükümlülüğü yerine getirmeyenler ile erişim engelleme veya içerik çıkarılması kararlarının uygulanmasına ilişkin rapor bildirimi yükümlülüğünü yerine getirmeyenlere para cezası verilebilecek. Türkiye'de günlük erişimi bir milyondan fazla olan yurt içi veya yurt dışı kaynaklı sosyal ağ sağlayıcıları Türkiye'de temsilci bulunduracak. Yükümlülüğü yerine getirmeyen ağ sağlayıcılarının internet trafiği bant genişliği önce yüzde elli, daha sonra yüzde doksan beşe kadar daraltılacak. Kişiler tarafından da sosyal ağ sağlayıcılarına içerik kaldırması ya da erişim engellemesi başvurusu yapılabilecek ve bu başvurulara belirlenen saat içerisinde olumlu ya da olumsuz yanıt verilmek zorunda olacak. Başvuruları yanıtsız bırakan ağ sağlayıcılara para cezası verilebilecek. Hukuka aykırı olduğu mahkeme kararıyla saptanan içerik sosyal ağ sağlayıcıya bildirilecek. Bildirime rağmen belli bir saat içinde gereğini yerine getirmeyen sosyal ağ sağlayıcı doğan zararların karşılanmasından sorumlu olacak. Değerli izleyiciler, bu konuda yeni gelişmeler yaşandığında yine buradan sizlerle paylaşıyor olacağım. Bana destek vermek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.